Başımızda bir erkek olaydım böyle garı garı düşünmezdik. Un deye, çalı deye, iş deye.
Kız kimdir süslüyor sana böyle? Ne varmış halımızda?
Hiç.
Ne demek getiriyorsun öyleyse? Kız bizim erkeğimiz yok mu sanki? Baban yok mu senin de?
Bir babam varmış benim, masal gibi.
Ne masalı kız? Gidişi dün gibi gözümün önünde.
Yirmi sekiz sene oldu ana.
Ama mutlak geleceğim dedi. Erkek sözü veriyorum dedi. Kim ne derse desin inan mı dedi. Yakında bir çuval parayla geleceğim. Böyle, sakın unutma dedi. <laughs> Baban gibi bir tane daha bulunmaz bu dünyada. Yirmizanlı kocaman davulu astı mıydı boynuna? Dünyanın erkekleri çullansı üstesinden gelir sanırdı. Furudu sonra. Tom, Tom, Tom. Bastığı yere tirim tirim titrediydi. İrmizan davulunu tom tomdan hiç kimse çalmaz dedin karı kızan.
Gece geldim kapınıza, selam verdim hepinize. Selamımı almazsanız bir daha gelmem kapınıza.
Herkes tak kesindi doğruluğu yatağından. Duymayan kalmasın. Yirmizan ayları onun davulundan şenlenirdi.
Şekerim var ezilecek, tülbentlerden süzülecek. Çok bekletmen ağlarım, çok yerim var gezilecek.
Çocuklar bile uyanı, tom tom dayı, tom tom dayı diye takılırlardı. O da bayılırdı gari, gülerdi de gülerdi. Sen daha ufacıydın o zaman, nereden bileceksin? O yıl büyük bir kuraklık olduydu. Dua muva, hiç, bir damla yağmur düşmedi toprağa. Göz bakı bakı gitti ekinler. Herkes borçlu, herkes eli böğründe kaldı. Millet ne etsin? Hoca Bey'in kapısını dayandı. Yok pahasını sattılar onu tarlacıklarını. Hele ertesi yılki kuraklık milletin temelli belini büktü. Hoca Bey palazlandıkça palazlandı. Kimini darı, kimini buğday, kimini de üç beş kuruş para. Aldı topraklarını, hem de davalarını. Borç borç üstüne. Biraz iş, biraz para. Ölmeyecek kadar. Başka naf anlamadı. Bizim beş dönüm toprak da o yıl çıktı elimizden.
O gece davulunu alıp çıktı baban. Çaldı durdu. Herkesin halı kötüydü. Mübarek İrmizan gecesinde çoğunun yiyecek ekmeği yoktu. Olanın da ağzını bıçak açmıyordun. Sonra değişti davulun sesi birden. Öylesine hırsla, öfkeyle deli gibi çalıyordun. He bir yaka titredi, dağları kadar, daha da ötüleri. Açtı gitti, güm güm de öttü he bir yan. Sonra, sonra birden kesiliverdi davulun sesi. Döndüğünde babayın yüzü bembeyazdı, duvar gibi. Gidiyorum gari bu köyden dedi. Çok kalmam, para kazanır dönerim dedi. Dünya başımı göçtü sanki. Öyle öfkeyle gidişi korkuttu beni. Burama bir şeyler düğümlendi. Konuşsam da dinlemezdi zaten. Aklını bir şey koydu mu yapardı. O ıscacık eli başımda kaldı sanki. Kulağımda hep bu bayın sesi o vakitten beri. Böyle çok kalmam. Bir çuval parayla döneceğim. Madem bu ağaç kurumadı, o da gelip görecek bunu. Hem de anlaşanlı. Milletin parmağını ağzında koyuptu gelecek. Diktiği ağacın nereleri vardığını görecek.
Ölü mü sağ mı, nerede kim bilir?
Ya a! Mutlak düşümde görürdüm öyleydin. Her geldiğinde düşümde gördüm babanı.
O da bizi göreydin keşke.
Hemen ayında para gönderdiydin ya. Sonra da kendi geliverdiydin. Bir yıl sonra, aniden, öyle çıkıp geliverdiydin. Nenni, nenni kuzuma nenni, kara gözlüm nenni. Tom tom baban gelsin, ocağımız şenlensin. Nenni kuzuma nenni, ee, ee, ee kuzuma ee, ee.
Sene de bana de birçok bir şeyler getirdi. Giderken parayı bıraktı. Görüyorsun ya, ben bir şey dedim mi yaparım. Mızırdan mı böyle? Erkek sözü veriyorsun dedi. Yakında zengin olup geleceksin. O irezilleri göstereceksin dedi. Öyle höt be höt gitmedi baban kızım. Bir düşündüğü vardı, bir bildiği vardı.
Sonra bir daha da gelmedi değil mi?
Ama bu baha mutlak gelecek. İçimi doğuyor. Ee, de bakayım tom tom. Benim yalanlarım yetti gari. Ben karlığımı ettim sana. Kızını da büyüttüm. Namusumla bekledim. Bekliyorum da. Ee, hani? Acavırın Ali. Acavırın Ali. İnsan böyle urudu verir mi karısını kızını öyle? Bu ne hal iş böyle he? Öldüyse öldüm de de bilelim. Yaşıyorsun kolun mu kırıldı iki kelam yazmıyor? Ben neden gari? Hadi kendimden geçtim. Ama bu kız, bu kız ne olacak? Sen ekinsiz, çubuksuz kokarını git. Sonra da arama, soğuma, yat kulağının üstüne. Bu mu senin erkekliğin ulan? Püh! Sütü bozuk! Erkek sözüymüş. Ülen, ülen kahpe karla etmez seni bu ettiğin öyle. Ülen kahpe karla etmez seni bu ettiğin öyle. <laughs>